Merhaba arkadaşlar, hepiniz ZulacıAbi kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni gelen M P beş silahını deneyeceğim. Safranbolu haritasında oynayacağım özellikle. Çünkü bazı arkadaşlar bana yorum olarak döndü. Dedi ki Safranbolu haritasında daha zorlu rakipler var. Ben de o sebepten ötürü Safranbolu oynayacağım arkadaşlar. Ee, siz de yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. M P beş silahı, yeni güncelleme hakkında neler düşündüğünüzü. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. M P beş silahını ben sizden önce, kayıttan önce iki üç el oynadım. Ee, sizlerle tekrar bir maç atalım.
Bomba bölgelerini koru.
Rakip üç kişi ya. Evet, dört kişi oldu, güzel. Evet, short'a çıkalım. Evet. M P beş silahını aldık abi. Short'ta bir ses var. Long'da da var. Bizim arkadaş savaşıyor orada. Desteğe çıktık bombayı ama tutturamadık. Ben long'a desteğe geri döndüm. Buradan gelecek. Eminimdir gelecek yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oradaki arkadaşı vurduğuna göre geliyor. Gel babana. Gel abine.
Lider katili.
Öldü. Aa.
İki kişi.
Burada özür dilerim ya. Sen olduğunu bilsem vurmazdım.
Bir kişi kaldı.
Gerçekten vurmazdım. Evet, diğer arkadaş B'de sanırım. Burada başka ses yok. Evet, bomba kuruyor arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
Girelim. Flash attık. Diğer arkadaş da tünelden girdi.
Tek başınasın.
Ee, nerede bu? Hop buradasın. Öl öl.
Üç kişi.
Abi şu otomatik aim var ya, çok kötü ya.
Lider katili.
Duvara nişan alıyor ya. Neyse dur, çözme bunu. Şimdi arkadaşlar bu yeni güncelleme ile herhalde bombaların e, çözüm aşamasında bir iki saniye artış olmuş.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
O sebepten ötürü bir deneyelim dedim. Yani sekizde basacağım. sekiz küsürde bastık. Evet. iki küsürde bitti. altı saniye falan sanırım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Yani bir yedi saniye ayırın derim bombayı çözmek için. Rushlayacaksanız yedi saniyeye göre rushlayın.
Bomba bölgelerini koru.
Güzel abi. Short'a devam.
Bu oyunun en sevdiğim yanı arkadaşlar bunny yapılıyor olması. Bunny ile çok seri bir şekilde gidebiliyorsun. Evet. Short'u bekliyoruz yine. İki kişi var long'da bizden. Orası sağlam diye düşünüyorum. Birisi düştü. Vallahi iyi dediğimiz çok yaşanmıyor. Bir tane aşağıda var. Şu ölsün abi. Short'ta da ses vardı ama.
Lider katili. Tek başınasın.
Bizim adam öldü.
Gladio kazandı.
Aa, ya tebrik ederim gerçekten. Çok sessiz geldi arkadaş. Sessiz ve derinden. Güzel, bir bir oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Devam. Bizim arkadaşlar B tarafına gitmiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. İki kişi gidiyor. O yüzden bizi A tutmaya devam. Evet abi, long'da ses var. Al abi bu bombayı. Güzel. Çok iyi. İkisini de oturttu. Çok iyi. Desteğe gelelim long'a. Bizim arkadaş o tarafta. Evet. Geliyorlar. Böyle bir delilik yapacağım şimdi, izleyin. Bizimkiler geldi desteğe zaten. Abi ben dalıyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
M P beşin gücü adına. Hazır mıyız? Allah Allah Allah. Allah.
Koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
<laughs> Öldük ya.
Allah Allah Allah!
Arkadaşlar bu güncellemeyi ben gerçekten çok beğendim. Bu özellikle dört profil eklenilmiş ya. dört profil şeklinde ayar yapabiliyorsunuz.
Zula kazandı.
Özelleştirme yapabiliyorsunuz. Ben onu çok beğendim.
Ne diyor bu?
Çünkü e, aynı hesapta farklı farklı kişiler oynayabilir sonuçta. Herkesin kendi ayarı olmalı.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, buraya flash attım. Sniper var arkadaşlar. Evet, evet, bir tanesi tünelde. Son bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
O da sensin. Gel buraya.
Zula kazandı.
Evet, öldü.
Roller değişiyor.
üç bir oldu. Rakipten yine birisi çıktı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir kapı çaldı. Tekrar ona bakmam gerekliydi. Videoyu bu arada kestim. Evet, buraya atıyorum. Bombayı attım. Güzel. Short'a bir girelim.
Bir kişi kaldı.
Evet, öldürdüler. Bu aşağıdaydı son kişi de. Ona bakalım.
Evet. B'de sanırım. Short'ta. Ses verdi. Evet evet short'ta. Şöyle A'ya girelim. Short'tan gelecek arkadaşlar. Eminim yani buna. Ha burada. Vur. Hadi vur.
Zula kazandı.
O bomba geldi. Az kalsın gider ayak beni de götürüyordu adam. dört bir.
Bombayı kur ve patlat.
Hızlı bitti arkadaşlar maç ya. Bazı maçlar oluyor gerçekten uzadıkça uzuyor. Safranbolu haritası bu seferden ötürü güzel. Ya daha doğrusu sabotaj oynamak zevkli oluyor. Bombayı yedirdik arkadaşlar. Alt tünelden yine bakalım. Burada ses var. Çok kötü sprey. Geri kaçtı o. Biz de geri kaçalım. Kaç kaç topuk.
Evet abi, bizimkiler öldü. Ya ben iyi yaptığımı düşünüyorum A'ya dönerek.
Bizimkiler çok gereksiz savaştı orada. Nerede bunlar? Bekleyeceğim. Hemen kurmayacağım bombayı. Rakibi bir ölçmek istiyorum. Buradan geliyor. Short'ta gel abi. Gel abine. Gel. Heh.
Tam kafadan.
Öldü.
Lider katili.
Çok iyi.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. Aşağıda mı? Değil. Kuralım arkadaşlar. Evet, şöyle kuruyor sesi yapayım bakalım gelecek mi? Gelmedi. Kuralım o zaman.
Bomba kuruldu.
Evet. Her yerden gelebilir. Long'dan, short'tan, Ace'inden gelebilir. Geldi abi. Ses vermedi hiç. O bir saniye. Değiş değiş değiş.
İki kişi.
Bu silah reload'u çok mu hızlı?
Zula kazandı.
Bana mı öyle geldi? Yani tek sprey de alabiliyor olmam lazımdı. Benim kolsuzluğumdu sanırım bu. İstatistiklerimizde güzel. M V P olamadık ama olsun. E, M P beş silahını size gösterdiğimi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı da ihmal etmeyin diyorum.
Maçı kazandın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.